Evet çocuklar, bakın burada toplar dizili 4, 3, 2, 1 diye toplar dizili değil mi? 4 tane, 4 tane, 3 tane, 2 tane, 1 tane. Şimdi siz sadece bir topun yerini değiştirerek tam tersi olacak. 1, 2, 3, 4 olacak. Şu an 4, 3, 2, 1 ya. 1, 2, 3, 4 olacak. Emine gel bakalım. Çok kolay mı? Emine gel. Evet, bir hamlen var. Hadi Emine. Bir tane topa dokunabilirsin sadece. Sadece bir topun yerini değiştireceksin. Biraz hızlı.
İmkansız.
Evet, değişti mi? Değişmedi. Yerine koyalım onu. Evet, başka var mı? Gel Mustafa. Sadece bir top.
Ama çok zor. Şunu hah, buldum.
Bozma.
Bunu şu.
Evet, oraya aldın. Ne oldu? 1, 4, 3, 2 oldu. Olmadı. Evet, başka var mı?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Avşin gelsin.
Ben buldum da
Evet, bak bu 4, 3, 2, 1 ya. Bir tane topa dokunacaksın, yerini değiştireceksin ve 1, 2, 3, 4 olacak. Şu an 4, 3, 2, 1. Sen 1, 2, 3, 4 olacak orası. Yerimize oturalım. Evet. Evet, alkışlayalım Avşin'i.